Rojin'le ilgili değerli izleyenler, on yedi gündür kendisinden haber alınamıyor. Evet, herkes soruyor on yedi gün oldu nerede bu insan diye ve e, arkadaşlarına çakıl taşı toplamak için sahile gidiyorum dediği ortaya çıktı. Rojin'in Van yüzüncü Yıl Üniversitesi birinci sınıf öğrencisi henüz üçüncü gününü e, okulda geçirirken akşam üzeri yemekten sonra yurttan çıkıyor ve bir daha da yirmi yedi Eylül'den beri de kendisinden haber alınamıyor. Rojin'in ailesi herkese çağrı yapıyor. Bir yerde tutulduğunu düşünüyoruz. Babası bugün dedi ve dedi ve hayatta olduğuna inanıyoruz. Bakınız arkadaşlar, ben üç yayınımda söyledim, bugün de söyleyeyim. Türkiye'deki medyanın hiç kimsesi bu ya da Türkiye'deki medya bu konuya dikkat çekmedi. Hangi konu? Rojin'in kız kardeşi geçen hafta bir açıklama yapmıştı, bir çağrı yapmıştı. Haber falan yapılmadı. Dedi ki o çağrıda, lütfen bu köyü giriş çıkışını tamamen kapatın. Bütün evleri arayın. Benim kız kardeşim tehdit ediliyordu, kaçırılmış olabilir diye. Şimdi bu ciddi bir <clears throat> çağrı ve ciddi bir iddia. Özür diliyorum arkadaşlar. Öksürük tutmasa iyidir. Umarım öksürük tutmaz. Çünkü biraz önce yayına başlamadan çok feci bir öksürük tuttu beni. Bu grip şeyinden dolayı. Şimdi tabii ki bütün, bütün bunlar yaşanırken biz bu arada Narin'i falan unuttuk ya. Narin'le ilgili de bugün önemli gelişmeler yaşandı. Onu da <coughs> size aktarayım, aktarabilirsek eğer tabii ki. Hakikaten de çok zor bir şey yaşıyorum şu anda. Bakalım yayını nasıl bitireceğiz. Değerli izleyenler, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bugün açıklama yaptı. Güran cinayetinde iddianame hazırlanmak üzere. Kimin kiminle hangi odada olduğu saatleri kesinleşti dedi. O bilgiler de e, elde edilmiş. Evet, on dokuz gün sonra cenazesi, cesedi bulunmuştu. Ailesi inkar etti, köylülerin tamamı inkar etti. Kimin öldürüldü, nerede, nasıl, ne biçim ve niçin öldürüldü halen de açıklanmayan ama iddianame hazırlanan bir cinayet e, dosyasından bahsediyoruz. Adalet Bakanı dedi ki kimin hangi dakikada, nerede olduğu, hangi evin içerisinde kimlerle kimin beraber olduğu tek tek belirlenmiş durumda. Kimsenin şüphesi olmasın. Teknolojinin son imkanları kullanılarak bu soruşturma yapıldı dedi. İki aya yaklaşıyoruz değerli izleyenler ve devam etti. Adalet Bakanı'nın söylemleri şöyle. Tutukluların yanı sıra adli kontrollü olan şüpheliler var. Ya kaçarlarsa Sayın Bakan, ben de onu şu anda durdurarak söylüyorum onun konuşmasını. Peki Sayın Bakan, ya bu şüpheliler kaçarlarsa Ne diyeceksiniz o zaman? O da güzel soru. Dedi ki şüpheliler var. Yaklaşık iki yüz elliye yakın kişinin ifadesi alındı. Özellikle şüpheliler konusunda tekrar ifadelerinin alınması söz konusu olduğu, olduğu tespit edilen kamera görüntüleri oldu. Bu görüntülerin TÜBİTAK değerlendirmesi yapıldı. Sonrasında Narin kaybolduktan sonra evlerinin önüne kamera takanlar oldu. Bu kameralara giren o görüntülerde toplanıp dağılan ve konuşmalarla ilgili TÜBİTAK incelemeleri yapıldı. Yani H T S kayıtları tespit edildi. Geriye dönük o bölgede kimlerin kimlerle konuştuğu şüpheler bakımından özellikle baz çakışmaları son yapılan teknik çalışmalar çok önemliydi ve o daraltılmış baz çakışması dediğimiz bilirkişi incelemeleriyle çok önemli verilere de ulaşıldı. Çarpıcı birkaç noktaya daha dikkat çekti. Acaba yanlışlıkla mı bazı terimleri kullandı bilmiyorum ama ben onu sizin dikkatinize çekmek istiyorum. Mesela devam ediyor açıklamasına. Adalet Bakanı diyor ki hiç kimsenin şüphesi olmasın. Narin evladımızın katilleri yargı önünde hesap verecek. Şu anda teknik çalışmaların son aşamasına ge- ge- gelinmiş durumda. Son değerlendirmeleri Cumhuriyet Savcılığımız yapıyor ve iddianame hazırlığı süreci de başlamış durumda. Burada özellikle o daraltılmış baz çakışmalarında kimin hangi dakikada nerede olduğu, hangi evin içerisinde kimlerle kimin beraber olduğu tek tek belirlenmiş durumda. Kimsenin şüphesi olmasın. Teknolojinin son imkanları kullanılarak bu soruşturma yapıldı. İddianame ortaya çıktığında kamuoyu, toplum, toplum şunu görecek. Narin evladımızın katillerinin kim olduğunu tahmin edecek. Ve tabii ki bunun kararını verecek olan bizler değiliz, adalet dedi. İddianamede e, olacak soruşturma sonrasında toplanan deliller ışığında ortaya konulan bir iddianame neticesinde buna yargı karar verecek dedi. Şimdi arkadaşlar bakınız bu cümle e, Narin evladımızın katillerinin kim olduğunu tahmin edecek ve tabii ki bunun kararı tahmin mi? Delil bulmuşsunuz, bulgu bulmuşsunuz. Şimdi nasıl bir tahminden bahsediyorsunuz? Yani tahmini üzeri mi siz yargılama yapıyorsunuz? Mesela on iki kişi tutuklu. O on iki kişi arasında bir iddianame hazırlanacak. İddianame de nasıl? Yani dediğim gibi işte falan telefon falan saatte falan yerdeymiş. Yani bir itiraf. Yani kesin bir şey yok. Adalet Bakanı'nın söylediğini söylüyorum ben. Sonuç bizim düşündüğümüz noktaya doğru gidiyor. Tahmin edeceksiniz diyor. Ya Sayın Bakanım, kardeşim bu işler tahminle olmaz. Elinizde on iki kişi var. Bu on iki kişi arasında bir ya da iki katil var. Değil mi? Katil ya da katiller var.
Kardeşim siz tahmin yürüterek mi bize o bir şeyi vereceksiniz? Yani şimdi iddianame hazırlanacak, delil yok ya. Bakınız, kılıfına uyduruyorlar. Delil ortada yok ettiler adamlar. H T S kayıtları var falan. İşte efendim hangi saatte neredeydiniz? Adam der ki ben odadaydım fakat benim Narin'le bir alakam yok yani. Nasıl ispatlayacaksınız bunu? Parmak izi yok. D N A izi kalmamış. Hepsini yok etmişler. Öyle bir fırıldaklık yapıyorlar ki iki aya girecek neredeyse bu soruşturma. Daha devam ediyor, tamamlanmadı. Ama Adalet Bakanı bugün ağzından kaçırıyor. Narin evladımızın katillerinin kim olduğunu tahmin edeceksiniz diyor. Allah Allah, biz niye tahmin edelim kardeşim ya? Biz zaten tahmin ediyoruz. Olayın ilk haftasından sonra bizler tahmin ediyoruz. Biliyoruz aslında, tahminlerimiz var da bu işler tahminle yürütülecek şeyler değil Sayın Bakan Bey. Nasıl oluyor bu? İddianamede de isim geçecek. İddianame, bakınız zaten kendisi diyor bu bir iddianamedir. Yargı süreci devam edecek. Ee, diyor ki çok önemli verilere ulaşıldığını söyleyebiliriz. O da, o da herkesin nerede olduğu o baz kayıtlarında belli. Bize ne ya? Hangi odada kim varmış? Çok da önemli değil. Zaten baştan beri bu açıklamayı yaptıktan sonra yine bu işi kamuoyunun takdirine bırakacaklar. Kamuoyunda yorum yapılacak. Katil ya da katiller bulunmayacak ve bu süreç böylece kapanacak. Ne olacak? Birkaç ay sonra e, delil elinizde olmadığı zaman siz kimseyi uzun zaman içeride tutamazsınız. Kusura bakmayın yani. O yüzden bir kişinin üzerine yıkılacak bu. O da belli zaten. Nevzat denen bir tane itirafçı var. Adam para mara da almış. <clears throat> Ve aile bireylerin tamamı da çıkacak, kurtulacak. Velhasıl Narin'in kim tarafından katıl edildiği hiçbir zaman ortaya çıkmayacak gibi görünüyor. Adalet Bakanlığı söylüyor. Onun söylemini söylüyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok <clears throat> zor koşulda şu anda yayın yapıyorum. O yüzden aman aman affınıza sığınarak devam edeyim ben. Şimdi biraz da güncel gelişmelere bakalım. Epeyce şeyler yaşanıyor.